Bugün <clears throat> P K X'de ablam kıyafetimi yapıyor. Ee, sırf o güzel yani çeşitleri olsun diye bir sürü kıyafet de almaya gittim. Biraz aldım. Şimdi başlayacağız. Ablama verdim tableti. Şimdi yüz seç ama şu tekliflere göre basma. Altlara gidebilirsin.
Bu güzel.
Buna basarsan yanında bu yok. Bunları da zırhım da şey değil. Bunlardan yoldaş seçebilirsin. İstemiyorsan seçmene hiç gerek yok.
İlk önce kıyafet yapmak istiyorum.
Tamam. Yürüme şeklini ayarlıyorsun buradan. Bir sürü seçeneğin var. Altlara da gidebilirsin.
Bu güzelmiş.
Bu yeni aldığımız kıyafet.
Hepsi çok güzel. Ben nasıl karar vereceğim?
Bu arada arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Kreatör olursam size bir sürü çekiliş yapacağım. Bin aboneye özel kreatör olabiliyorum. Çok mutlu olurum eğer abone olursunuz.
Bunların altı takımları var mı?
Bazılarınkinin var, bazılarınkinin yok. <clears throat> Ama altlarda da çeşitim var. Ama üstler daha güzel bence. Altlarda. Altlarda çoğu etek. Yani pantolonum da var da daha çok eteğim var.
Bunu giymek istiyorum. Bunun takımı var mı?
Var şu.
Aa bak bu güzel.
Yeni aldık bunu.
Saç yok mu? Ha, buradaymış. <laughs>
Ahlele ahlelas. Çok çeşit olunca zor oluyor.
Evet, çok çeşitli olunca kalıyor bir insan.
Sen de beni düşün.
Bu arada arkadaşlar lütfen kardeşimin hesabına abone olursanız çok sevinirim. Eğer aboneler yüksek bir sayıda gelirse güzel bir çekiliş yapmayı düşünüyoruz.
Evet.
Özel paket çekilişi arkadaşlar.
Arkadaşlar abone sayım dört bine ulaşırsa o kişinin hesabına girip istediği paketi alacağım.
Bu ne?
Ah lele ah lele olsun.
Bunlara gerek yok. Yanıma karakter seçmek istiyorum. Bu. Çok güzeldir ama mor. Bu ne?
Alabiliriz. Elmas var.
Bunu alalım.
Elmas gidecek atmış. Neyse Allah bir şey olmaz. Ha? Ha?
Dur dur şuna bak. Bu bu.
Emin misin?
Evet.
Bunu içeri yoksa kombin direkt gider. Burada takımlar var.
Şey mi peki? Şunu da seçeyim son olarak. Bu güzel. Evet arkadaşlar, ben kombine oluşturdum.
Böyle görünüyor arkadaşlar.
Çok da havalı görünüyor bence. Sizin yorumlarınız neler arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Bence çok şık ve çok güzel oldu.
Bence de.
Bence çok hoş bir kombin oldu. Bir podyum yürüyüşü yapalım.
Poz da ver istersen. Şuradan dans edebilirsin. Niye, ne yapılmadı bu gene? Kavga ediyorlar. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.